Kahramanmaraş merkezli depremin ardından birçok ülke Türkiye'ye arama kurtarma ve ihtiyaçlar konusunda yardımda bulunurken, Ermenistan'dan Türkiye'ye yardım gönderildi. Yardımların ardından dün de Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan, Türkiye'ye gelerek Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile görüştü. Ermenistan'ın Türkiye'ye yardımından sonra birçok Ermeni buna tepki gösterirken, Başbakan Paşinyan'ı da eleştirmişti. Ermenistan'daki Alternatif Projeler Grubu üyesi Vahe Hovhanisyan, küçük de olsa ülkesinin insanları felaketten kurtarmalarına vesile oldukları için mutlu olduğunu belirtti. Uygunsuz davranışlardan dolayı da bir vatandaş olarak utandığını ifade eden Hovhanisyan, Türkiye'ye yardım göndermekle diplomasi göstermekle self-PR tamamen farklı şeyler. Bu bir durumda hümanizm, diğerinde cehalettir. Bir durumda bu asil bir adımdır, diğerinde ise değersiz bir davranıştır. Aslında, Türkiye'ye yardım göndermek, devletler arası ilişkilerde belirli bir rol oynayabilir, ancak bu kaba tabirle bir PR olmasaydı. Paşinyan'ın ekibi, yardımı reklama çevirerek her şeyi mahvetti. Yenilen ve ezilen devlet ve toplumlar için milli ve devlet onuru fikri çok önemlidir. Bir savaşı kaybedebilirsin ama asla ulusal haysiyetin küçük düşürülmesine izin verme. Yenilgi yavaş yavaş telafi edilebilir, ancak itibardan kurtulmak neredeyse imkansızdır. Onuru ayaklar altına alan insanlar ciddi bir şey yapamazlar. Buradaki en tehlikeli şey, Türkiye'nin bu numarayı anlaması ve ustaca kullanmasıdır. Toplumumuz elbette neyin doğru neyin yanlış olduğuna karar veremedi. Çünkü halkımız yolunu kaybetmiş, kendi fikrini oluşturamıyor, alınamıyor bile dedi. Öte yandan Rusya ile Ermenistan arasındaki gerilim ise her geçen gün artıyor. Rusya Devlet Duması Başkanı Vyacheslav Volodin'in, Avrupa kurumlarının yönetiminde çıkarı olanlar ülkeyi kaybeder sözleri Ermenistan'da büyük bir ihtiyatla karşılandı ve büyük yankı uyandırdı. Bu uyarının bir bütün olarak Erivan'a yönelik olduğu açık. Çünkü Azerbaycan sınırına bir Avrupa Birliği misyonu yerleştirmekle ilgilenen Ermenistan'dır. Erivan bunu kendi güvenliğinin garantisi olarak görüyorsa, Kremlin de bunu Güney Kafkasya'daki çıkarlarına bir meydan okuma olarak algılıyor. Volodin'in açıklamasının üzerinden birkaç gün geçmesine rağmen, Erivan açıklamalar hakkında henüz bir cevapta bulunmadı. Sadece Ermeni makamları değil, tanınmış muhalefet temsilcileri bile tepki göstermiyor. Hem hükümetin hem de muhalefetin sessizliği Ermeniler arasında hoşnutsuzluğa neden oluyor. Ermeni sosyal ağının kesiminde ve bazı medya kuruluşlarında ülkenin resmi kurumlarının Kremlin karşısındaki sessizliği eleştiriliyor. Özellikle Kremlin'in tehdidi karşısında korku ve Erivan'ın sessiz kalmasından kaynaklanan hayal kırıklığı var. Bazı Ermeni milliyetçileri, Ermeni yetkililerin gerçeği tam olarak anlamadığını yazıyor. Şimdiye kadar, yalnızca bazı bağımsız uzman kuruluşlar Volodin'in sözlerine ılımlı yanıt veriyor.
Diğer yandan Ermenistan Başbakanı Paşinyan, Ermenistan'ın Azerbaycan ile barış antlaşması konusundaki çalışmalarının bir sonraki aşamasını tamamladığını ve bu önerileri Bakü'ye gönderdiğini açıkladı. Belgenin AGİT Minsk grubu eş başkanı ülkeleri ABD, Fransa ve Rusya'ya da teslim edildiğini ifade eden Paşinyan, her an imzalamaya hazır olduğumuz bir belge almak için çalışıyoruz. Belgenin Azerbaycan tarafından da kabul edilmesi gerektiği açıktır. Ancak 3 tur müzakereler sırasında elde edilen ilerlemeyi geliştirebileceğimizi umuyoruz dedi. Belgenin, uzun vadeli barış ve istikrarı bozma senaryolarını dışlayacak anlaşmalar mantığını ve etkili kontrol ve denge mekanizmalarını içermesi gerektiğini vurgulayan Paşinyan, mesele şu ki, anlaşmanın imzalanması mevcut anlaşma temelinde bir savaşa dönüşmemeli. Kulağa saçma geliyor ama böyle bir senaryo olabilir ve tam tersine gerçekten uzun vadeli barış olabilir. Ben ve hükümetin böyle bir anlaşmayı imzalamaya hazır olduğumuzu şahsen teyit ediyorum. Böyle bir sorumluluğu üstlenmeye ve üstlenmeye hazırım diye konuştu. Azerbaycanlı siyaset bilimci Asıf Nerimanlı, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın 17 ve 19 Şubat'ta yapılacak Münih Güvenlik Konferansı'na katılmasının beklendiğini kaydetti. Bunun da ikili görüşme ve sonraki tartışmanın yapılıp yapılamayacağı konusunu gündeme getirdiğini aktaran uzman, 44 Gün Savaşı'ndan önce Şubat 2020'de Münih'te taraflar arasında bir tartışma düzenlendi. Aliyev'in apaçık üstünlüğü ve Paşinyan'ın ünlü parti bürosu konuşmasıyla anılan tartışma, aynı zamanda Azerbaycan ve Ermenistan liderleri arasında uluslararası toplum nezdinde gerçekleşen ilk açık tartışma oldu. O dönemde Bakü, Karabağ'ın gerçeklerini dünyaya aktarması açısından tartışmada ilginç bir taraftı. Şimdi Ermenistan, Karabağ'daki Ermenilerin insani bir felaketle karşı karşıya kaldıkları iddialarını yaymak açısından bir tartışma düzenlemek isteyebilir. Ancak Aliyev'le karşı karşıya gelirse Paşinyan'ın yeniden başının derde girmesi kaçınılmaz olacaktır. Aliyev ile Paşinyan arasında Münih'te ikili görüşme düzenlenmesiyle ilgilenen taraf Fransa'dır. Böyle bir görüşmeyle Macron'un arabuluculuğu yeniden tesis etmeye çalışması ve Fransa'nın Güney Kafkasya'da aktif rol oynadığını göstermesi olasıdır. Türkiye ve Rusya'nın Münih'e liderler seviyesinde katılmayacak olması da Macron'un hava atması için bir fırsat. Ancak böyle bir görüşme gerçekleşir mi gerçekleşmez mi belirleyici sözü Aliyev söyleyecektir dedi. Azerbaycan'ın Karabağ topraklarında bulunan 15 Rus vatandaşı, bölgeden çıkarıldı. Sözde Rus Barışı Koruma Birliği'nin Telegram kanalından yapılan açıklamada, 15 Şubat'ta Rus Barışı Koruma Birliği güçleri, 47 Rusya Federasyonu vatandaşını Karabağ'dan tahliye etti. Karabağ'a gelen Rusya Federasyonu vatandaşları dün varılan anlaşmalar çerçevesinde tahliye edildi. 8'i çocuk olmak üzere toplam 47 kişi tahliye edildi denildi.
Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın 358. gününe girilirken, saldırı ve çatışmalar devam ediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada, Rus ordusunun Herson bölgesinde Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'ni suçlamak ve itibarsızlaştırmak için şehri bombaladığı belirtildi. Rusya'nın Kırım Özerk Cumhuriyeti'nin Simferopol bölgesinde yerel kan merkezinde sivillerden toplu kan toplama ve kan nakil istasyonlarından kan teslimine başladığı aktarılan açıklamada, Rus işgalcilerin her yönden büyük kayıpları ve yaralanmaları nedeniyle kan toplama işine mümkün olduğunca çok kişiyi dahil etmek için çaba harcadığı kaydedildi. Ukrayna Havacılığı Birliklerinin Rus ordusunun personel ve askeri teçhizatlarının yoğunlaştığı bölgelere 11 saldırı düzenlediği, düşmanın hava savunma sistemlerinin bulunduğu pozisyonların vurulduğu ve Rus ordusuna ait bir Ka-52 helikopterin de imha edildiği belirtildi. Genelkurmay, Rus ordusunun toplu füze saldırısı gerçekleştirdiği, 32 seyir füzesinin ateşlendiği, 16 füzenin imha edildiğini açıkladı. Genelkurmay ayrıca Rusya'nın kayıplarını açıklayarak, Rus ordusunun 140.460 askerini kaybettiği, 3296 tank ve 6517 zırhlı aracın da imha edildiği belirtildi. Açıklamada, 2306 topçu sistemi, 466 çok namlulu roket atar sistemi, 239 hava savunma sistemi, 298 uçak, 287 helikopter, 857 seyir füzesi, 2012 insansız hava aracı ile 5167 adet çeşitli modelde askeri aracın imha edildiği kaydedildi.